Yanda grafiği verilen parabolün tepe noktası üçe K'dır. O B'nin uzunluğu O A'nın uzunluğunun üç katı olduğuna göre B noktasının apsisi kaçtır? O K uzunluğu K birim olsun. O B uzunluğu üç K birim olur. Parabolde yerine yazalım. O A uzunluğuna K birim demiştik. O B uzunluğuna ise üç K. A B uzunluğu ise toplamda dört K'dır arkadaşlar. O B uzunluğu üç K olduğu için B noktasının apsisi üç K'dır. Şimdi tepe noktasından x eksenine indirilen doğru parabolü iki eşit parçaya ayıracaktır. Dolayısıyla A B uzunluğu dört K olduğu için iki K, iki K şeklinde ayıracağız. üç K'dan iki K birim uzaklıktaki noktamız K birimdir arkadaşlar. K birim ve K birim toplamda iki K ve iki K şeklinde ayırmış olduk. Tepe noktasının apsisi olan K değeri T'yi üçe dört verdiği için buradaki K değerimiz üçtür arkadaşlar. Bizden istediği B noktasının apsisi üç K. Yerini yazdığımız zaman üç çarpı üçten dokuz olarak buluruz. Yanda grafiği çizilmiş olan parabolün denklemi y eşittir eksi x kare artı altı x artı m'dir. O B'nin uzunluğu O A'nın uzunluğunun beş katı olduğuna göre m kaçtır? Öncelikle O A uzunluğuna k diyelim. O B uzunluğu ise beş K olacaktır. O A uzunluğuna arkadaşlar K demiştik. O B uzunluğu ise toplamda beş K olduğu için B'nin apsisi beş K'dır. O A K olduğu için A B uzunluğu toplamda dört K olacaktır. Tepe noktasından arkadaşlar x eksenine indirilen doğru simetri ekseni olduğu için A B uzunluğunu yani parabolü iki eşit parçaya ayıracaktır. A B uzunluğu toplamda dört K idi. Dolayısıyla arkadaşlar iki K ve iki K şeklinde ayırmamız lazım. beş K'dan iki K birim uzaklıktaki noktamız üç K'dır. üç K ile A noktası arasındaki uzaklıkta iki K uzaklıktaki nokta yine K noktası olacaktır. Şimdi y eşittir eksi x kare artı altı x artı m parabolün genel denkleminde tepe noktasının koordinatları için r değeri yani apsis değerimiz eksi b bölü iki a'dır. Buradaki b x'in katsayısı olan artı altı, a dediğimiz değer ise x karenin katsayısı olan eksi birdir. iki ile çarptığımızda eksi iki gelecektir. Eksi altı bölü eksi iki değerinden r değerini üç olarak buluruz. R değeri tepe noktasının apsisidir. Burada arkadaşlar tepe noktasından aşağı indirdiğimiz doğru apsis noktası olan üç K'dır. Yani üç K değerini biz üç olarak bulduk. K değerimiz buradan birdir.
Bizden istediği m değeriydi. M değerini bulabilmek için y eşittir eksi x kare artı altı x artı m parabolün genel denkleminde kökler çarpımından yararlanabiliriz. K'yı bir bulduğumuz için A noktası değeri köklerinden biri bir. K'yı bir bulmuştuk. Yerine yazdığım zaman beş K'dan B'nin değeri de x ekseni kestiği nokta beştir. Yani köklerinden biri bir, diğeri beştir. Dolayısıyla köklerimizin çarpımı bir kere beşten beştir. Parabolün genel denkleminde ise C bölü A formülünden yani M bölü eksi bir ifadesinden M değerini eksi beş olarak buluruz. Yanda grafiği çizilmiş olan parabolün denklemi y eşittir x kare eksi üç x eksi on sekizdir. Buna göre alan A B C kaç birim karedir? Öncelikle x ekseni kestiği noktaların apsislerini bulalım. X kare eksi üç x eksi on sekiz eşittir sıfır için. X, x on sekizi de altıya üç olarak ayıralım. Eksiye artı. X eksi altı çarpı x artı üç eşittir sıfır. Birincisinden x eksi altı sıfır ise x eşittir altıdır. Bir diğeri x artı üç sıfır eşitse buradan da x eksi üç gelecektir. Yani parabolün x eksenini kestiği noktalarından biri eksi üç, diğeri altıdır. Dikkat edilirse eksi üç ile artı altı noktası arasındaki uzaklık yani A B uzunluğu dokuz birimdir. Gelelim C noktasının koordinatına. Y eşittir x kare eksi x, x kare eksi üç x eksi on sekiz denkleminde x eşittir sıfır için y değerini bulalım. Y eşittir x yerine sıfır yazdığımızda eksi on sekiz gelecektir. Yani C noktasının ordinatı arkadaşlar eksi on sekizdir. Koordinatlarımız sıfır, on sekiz. Eksi on sekiz demek O C uzunluğunun on sekiz birim olması demektir. A B C üçgen alanı yükseklik çarpı taban bölü iki olduğu için yüksekliğimiz on sekiz, taban uzunluğumuz dokuz bölü iki. Sadeleştirdiğimizde on sekiz ikiye böleriz dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir gelecektir. Şekildeki parabolün tepe noktası T'dir. A noktası, B noktası ve C noktasının koordinatları verilmiş. Buna göre alan A T O kaç birim karedir? Öncelikle A, B ve C noktalarının koordinatlarını yerine yazalım. A noktası için x ekseni kestiği nokta eksi beş noktası, B noktasının x ekseni kestiği nokta bir noktası, C noktası için de y ekseni kestiği nokta beştir arkadaşlar. Gelelim tepe noktasından x eksenine İndiğimiz doğru simetri eksenidir ve parabolü iki eşit parçaya böler. A ile B noktası arasındaki uzaklık altı birim olduğu için üçe üç şeklinde parçalayacak. Eksi beşten üç birim uzaklıktaki nokta eksi iki noktasıdır arkadaşlar. Eksi iki ile de bir arası üç birim. Eksi beş ile eksi iki noktası arasındaki uzaklık da üç birimdir. Şimdi bize lazım olan A T B üçgeninin alanını bulabilmek için yükseklik lazım. Yüksekliği de parabolün genel denkleminden bulabiliriz. Öncelikle x eksenini eksi beşe artı bir noktasında kesen parabolün genel denklemi için y eşittir a çarpı x artı beş çarpı x eksi birdir. Y eksenini sıfıra beş noktasında kestiği için sıfır virgül beş noktası parabolün genel denklemini sağlar. Yerine yazıp A noktasının değerini bulabiliriz. Y yerine beş, x yerine sıfır yazdığımızda beş çarpı eksi bir. Buradan A değerini eksi bir olarak buluruz. Yerine yazalım. Parabolün genel denklemi y eşittir eksi bir çarpı x artı beş çarpı x eksi bir. Eksi iki için y eksenini kestiği noktayı bulabiliriz. Yani yüksekliğimizi. O halde x eşittir eksi iki için diyelim. Y eksenini kestiği noktayı bulalım. Eksi bir çarpı x yerine eksi iki verdiğimizde artı üç, eksi iki verdiğimizde eksi üç gelecektir. Çarptığımızda dokuzdur. Yani yüksekliğimiz dokuz birim arkadaşlar. A ile O noktası arasındaki uzaklık da beş birim olduğu için A T B üçgeninin alanı yükseklik çarpı taban bölü ikiden kırk beş bölü iki gelecektir. Yanda denklemi y eşittir ax kare artı bx artı c olan parabol verilmiştir. Buna göre delta, b ve c'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edilirse parabolün kolları aşağıya doğru olduğu için x karenin katsayısı olan a ifadesi sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla a'nın işareti negatiftir. Parabolün x ekseni kestiği noktaları belirleyelim. x bir noktası olsun ve x iki noktası olsun. x bir ve x iki kökler çarpımı için x bir çarpı x iki. Kökler çarpımımız c bölü a idi. Köklerden biri x ekseninin sol tarafında yani negatif tarafında, diğeri pozitif tarafında. Dolayısıyla x bir çarpı x iki değerimiz sıfırdan küçük olmalıdır. O halde c bölü a ifadesi de sıfırdan küçüktür. Biraz önce a değerini negatif olarak bulmuştuk. A'nın işareti eksi ise sıfırdan küçük olabilmesi için c bölü a ifadesinin c'nin de artı gelmesi gerekir.
Gelelim kökler toplamına. Kökler toplamımız için arkadaşlar x birin mutlak değeri dikkat edilirse x ikiden büyüktür. Dolayısıyla kökler toplamımız eksi b bölü a formülü olan ifade sıfırdan nedir? Küçük gelmelidir. Ve biz biliyoruz ki x bir ifadesi de ayrıca negatif bir değerdir. Dolayısıyla eksi b bölü a için eksi b bölü a sıfırdan küçükse a değerini biz negatif olarak bulmuştuk. Eksi eksinin çarpımı artı. B bölü a ifadesinin sıfırdan küçük gelebilmesi için b'nin işareti de kesinlikle eksi olmalıdır. Gelelim deltamıza. Delta değerimiz b kare eksi dört A C'dir. A değerini eksi olarak bulmuştuk. C değerini artı olarak, B değerini de negatif bulmuştuk. Negatif bir sayının karesi pozitiftir. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile çarptık yine artı. Dolayısıyla delta değeri de sıfırdan büyük gelecektir. O halde delta'nın da işareti artıdır. Deltamızı artı bulduk. B'nin değerini eksi bulduk. C'nin değerini artı bulduk. Aradığımız cevap E şıkkı olur. Yandaki parabolün x eksenini kestiği noktalarının apsisleri çarpımı kaçtır? Öncelikle tepe noktasından x eksenine bir doğru indirelim. İndirdiğimiz doğru simetri ekseni olduğu için parabolü iki eşit parça ayıracaktır. Parabolün apsisi iki noktasıdır. iki ile altı noktası arasındaki uzaklık dört birim olduğu için ikinin sol tarafı da dört birim uzaklıkta olmalıdır. O halde eksi iki noktası olmalıdır. Eksi iki ile artı iki noktası arasındaki uzaklık dört birim. iki ile altı noktası arasındaki uzaklık da dört birimdir. Bizden istediği x eksenini kestiği noktalarının apsisleri çarpımıdır. Yani eksi iki ile altı noktalarının çarpımı olan eksi on iki değeridir.